Geçmişi sorma, yine zora koyma beni bugünümle sev. Her yanım aşktan, hadi en baştan
Geliyorlar. Allah'ım beni cinciklesin.
Davetsiz
Ben ne yaptım böyle ya?
Olduğu gibi gerçek.
Nihayet. Son giden iyi gülermiş canım.
Davetsiz misafirim. İçimdeki aşk esir almadan durmalıyım.
Anne hayır ya.
Gülümse hadi, karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım.
Evet.
Evet.
Bir yaz yağmur sevda.
Akraba olduk.
Bir yaz yağmur sevda.
No 309 1 Haziran Çarşamba akşamı ilk bölümüyle Fox'ta.